Gözlerime inanamıyorum. İnanmak istemiyorum. Evet. İnşa savaşı. Ee, oğlum slime'a bir yeşil şey çizerim. Bir... Ya garden ne ya? Ya abi yapalım bir tahta bir tane ev. Şöyle village evine benzesin abicim. Ya o yaz ne çıkarsa ver bana. Fence ver. Gate verme. Fence ver. Şunu ver. Onu verme. Kemik tozu ver. Ee, grass da ver bu arada. Neden grass ver? Çünkü grass backdrop değil. Backdrop ne demek lan? Bu ne lan? Ha, classroom. Ya işte buna ne kadar para harcadım bilemezsiniz yani. Ee, tamam grass. Yeah. Tamam, ev yapalım abicim. Bir tane door ver. Ya bir tane de glass ver işte. Konuşma fazla. Stairs de ver bu arada. Yani eve daha çok uğraşacağım gibi duruyor ama. Ee, <laughs> bir şey diyeceğim, bu on dakikada yetişmez bu arada. Yani biliyorum süremin dört dakika olduğunu sadece ama hani şey oylama falan var. Keserim arada gereksiz yerleri. Ya elim duraklatma tuşunda hazır beklemediği için perfectly cut screen olmuyor ama yani en azından sinirlenince böyle kesiyorum falan. Aa, hiç yani edit medit uğraşamam zaten. Dur dur başlat, dur dur başlat. Bizim zamanımızda edit diye bir şey yoktu çocuklar. Evet. Döşe hocam ağaç. Köşelere sadece. Ama tam simetrik yapmayacaksınız ki daha böyle sanatsal gözüksün. Anlatabiliyor muyum? Eğer büyük ağaç çıkarsa aslında kötü olmaz ya. Yani survival oynamıyorsun sonuçta. Daha böyle sanatsal gözükür. İyi bile olabilir ha büyük ağaç. Ama gelmez tabii. İstesem niye gelsin? Hadi bir tane daha lan. Ya istemeyince gelir. Evet. Ya hayatımda yaptığım en kolay şeylerden biri olabilir ama yani. Birader Garden'da ne olur ki? Ne yani, değil mi? Garden'ına bir şeyler mi ekeceksin? Ek abi şuraya, tamam mı? Ver abi water'ımızı. Birader nereye gittin? Lan ee, ya gidin be. Ee, ho ver abicim. Hehe. Ee, wheat ver işte, konuşma fazla. Ee, bonu geri ver. Kaç dakikam var? Bir buçuk. Ee, bum bum. Önce şunu yapalım.
Birader ne demek akıyor ya? Ha. Bum bum. Bum bum. Bum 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 bum. Tamam. Şöyle bir şey. Tamam, etrafında çit çek hocam. Çit çit üstüne konulmuyor değil mi? Aynen. Gereksiz bir şey. Şemsiye yaparken fark ediyorum genelde. Ee, evet şimdi bunları döşe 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 döşe. Döşe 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 döşe. Brrrr. Eski wheat texture'ı kadar dandik bir şey görmedim bu arada. Ee, son anda bir tane şeker kamışı yeri yapmıştım da onu <laughs> gösterene kadar şey başladı. Bu ne abi, bu ne, daha yeri değiştirmemişsin ya. Allah bilir bilmiyordur nasıl değiştireceğini ya. Abi herif müthiş yapmış lan. Bu arada hani benim prosedür böyle. Kötü yapana super poop, güzel yapana poop veriyorum. Çünkü yani kazanmak lazım değil mi? Not farming area. Oo, fena değil yani. Garden'a benzemiyor ama yani bir poop hak eder. Gerçi diğeri okeylikti be, bayağı iyiydi. Bu ne? Legendary veririm ben buna. Üf. Şunu yaptım bu arada sonra. Yani bir tık. Oğlum bak bak, herkes ellerinde le- epic mi vardı o herifin elinde? Teletabi. <laughs> Bana epic mi verdin sen? Ya tırt bu oğlum. Küçücük bir şey yapmış, dışarı taşıyor falan. Çöp. Oo, bu daha iyi, bu daha iyi, bu daha iyi. Daha en azından ne bileyim böyle çalışmış. Güzel, benimkinden bile iyi o bence. Bu benimkinden iyi değil bence ya. Bu ne ya? Salak mısın abi? Buraya neden ağaç döşedin? Bu ne yani? Yarısı boş bunların. Yemin ederim çok kötü lan bu. Üçüncü oldum. Bu arada o, şu herif eğer benimkinden daha iyi dediğim herifse kesinlikle bu sıralama hak ediliyor yani. Bu herif birinci, o herif ikinciydi, sonra da ben işte. Yani memnunum. Ve lan video beş dakika sürdü lan. Tamamını gösterebilirmişim lan. Neyse olur öyle şeyler. Bir, bir dahaki artık. <laughs>